Bu Mustafa her bir şeyi yüzüstü kodu. Bu yıl batıp gideceğiz alimallah. Hep bu Zeynep kız yüzünden. Mustafa ya nikahı basarsa Zeynep'e?
Haydar Ağa ölür de Zeynep kızı oğlunu almaz gayri.
Kafanda bir şeyler dolanır katip.
Dolanır ya. Bir çaresi bulunur bu işin diye düşünürüm ağam.
Nasıl bir çaresi?
Zeynep kızı cennet evine düşürsek derim.
Cennet evine mi?
He ya! Oraya düşürdük mü Mustafa'nın yüreği soğur, Zeynep gözünden silinir ağam.
Tas tamam anladım şimdi. Mustafa Zeynep'ten hevesini aldı mı kapatır bu işi.
He ya.
Böylece çaresiz benim kızı alır. Söyle bakalım. Bu iş için ne kadar lazım?
Sultan kadın! Dur! Dur be kadın! Ne kaçıyorsun? Adam mı yiyeceğiz?
Etme, ayağını öpeyim. Yaşatmazlar gayrı köyde beni.
Sultan! Sultan!
Babam çağırıyor, çekil de gideyim.
Sana vurgunluğumdan buraya gelmedim. Bir işim düştü sadece.
Vallahi benim elimden ne gelir ki?
Eline başlatma! Başlatma da kulağını aç dinle. Müslümanın selamı var.
Selamı bassın, ne ister ki benden?
Sakın bunları ağam duymasın. Bir duyarsa... Bunları sana yolladı.
Para istemem. Cennet evinde çektirdikleriniz yetti. Yalvarırım gayrı bırakın yakamı.
Kes sesini be kadın! Canını seviyorsan önce şu paraları alacaksın. Sonra da ben ne dersem onu yapacaksın. Zeynep kızı bulacaksın. Ona diyeceksin ki...
Ne olduysa benim yüzümden oldu. Daha kötüsü olamaz. Gidip isteyelim. Babası razı olsa bile o istemez. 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 İstemez.
İyice yoruluyorsun be kardeş.
Bıktım Sultan abla. Canımdan bıktım. Bir çare olsa.
Sen burada kaldıkça hiçbir çaresi olmaz. Dile düştün ya, rahat komazlar gayrı. Az mı çektim ben?
Başımı alıp gitmeyi düşündüm ya. Nereye giderim?
Nereye mi? Mustafa'ya elbet. Kasabada Müslüm emmi var, zahireci. Elini öp, benden selam et. O sana gizlice Mustafa'yı bulur.
Bak hele, bu mu Zeynep?
He? Ta kendisi.
Sen yerine teslim edersin gayri.
Hı hı. Buyur bacı, bir emri mi var?
Müslüm ağayı aradımdı.
Zeynep mi adın? Hakıverdi Zeynep. İyi, gel benimle. Sen Mustafa Bey'e gelmedin mi? Gel öyleyse, hanidir seni beklemekte. Mustafa Bey'imizin teyzesi.
Hoş geldin kızım. Mustafa'nın hakkı varmış. Ne kadar güzelmişsin sen.
Nerede beyimiz? Onu görmeye can atmaktayız.
Sabırsızlanıyor musun? Çok mu özledin Mustafa'nı? Hele biraz yukarıda istirahat et, heyecanın dinsin. Çok vakit almaz gelmesi. Hadi kızım.
Müslüm emminden tohumlukları alırsın.
Baş üstüne babam.
Tohumluklar bir tamam hazır ya, biraz para lazım bana Haydar Ağa.
Peki mahsulü alırken ne vereceksin?
Para!
Sonradan vereceğini şimdiden verirsin, olur biter.
Ama Haydar ağam!
Bu iş tamamdır gayrı.
Sen de baban gibi olacaksan yandık vesselam.
Mustafa Bey. Müslümanın katibi tez gelsin dedi.
Öp bakalım elimi.
Öperim elbet. Lakin bir şey mi oldu?
Sen öp hele, sonra ne olduğunu anlarsın.
Buyur aslanım. Evimize hanidir gelmez oldun. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk Cennet abla.
Müslüm emminin elini öptün mü?
Hı hı.
Öpmüş, öpmüş.
Hele şu benim elimi de öp bakayım. Senin halin ne olacak diye efkarlanıyorduk katiple.
Anlayamadım.
Sonra bir çaresini bulduk. Değil mi Cennet abla?
İki yanık yüreği bir araya getirmek sevaptır. Bu sevaba erdik.
Hadi bekletme Zeynep'i.
Zeynep burada mı?
Hı? Büyük odada. Hı? Hı? Oo!
Demek evden kaçtın.
Öldüm öldüm dirildim. Çok horladılar beni. Nişanı bozdun diye.
Nişanı babam bozdu. Benim hala sözüm söz.
Sahi mi? Esahtan sözün söz mü?
Kız bilmez misin sana vurgunluğumu? Yangınlığımıza nasıl çare aradığımı?
Ama Haydar'a...
Bırak şimdi onun lafını. Çok güzelsin. Sana bakmaya bile kıyamıyorum.
Ne olacak şimdi? Halimiz neye varacak?
Burada kalırsın. Sana güzel elbiseler alırım.
Ya sonra? Bana nikah kıyacaksın mı? Adımı temize çıkaracaksın mı?
Sen melekler kadar temiz, güller kadar güzelsin. Kız, vurgunum sana. Vurgunum, vurgunum.
Yapma, yapma.
<laughs>